Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere tığ ile yazlık örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Modelimizi her türlü yazlık yeleklerde, hırkalarda, bluzlarda kullanabilirsiniz. Yapımı oldukça kolay, çabuk ilerleyen bir model. Yapacağınız örgüye göre istediğiniz uzunlukta zincir çektikten sonra üzerine ikili trabzanlar ördüm. Bu lastik olarak kullanılacak. Siz istediğiniz kalınlıkta lastik yaptıktan sonra başlayabilirsiniz. 3 zincir çekerek yukarıya çıktım ve ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3. Burası yan patı olarak yapıyorum. Siz istediğiniz kalınlıkta örebilirsiniz. Şu iki zincir çektim ve aynı battığım yere tekrar ikili trabzan yaptım. 1 2 3 4 4 zincir çektim. 1 2 3 4 5 trabzan atlayıp 6. trabzanın tepesine batıp trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Aynı trabzanın tepesine bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. 1 2 3 4 trabzan, 4 5 5 trabzan atlayıp 6. trabzanın tepesine bir trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Aynı trabzana batarak trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. 1 2 3 4 5 trabzan atlayıp 6. trabzana batıp ikili trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Aynı trabzana trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. 1 2 3 4 5 trabzan atladım.
6. trabzana batarak trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim ve aynı trabzana batarak bir trabzan yaptım. Ve bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Son iki trabzanı da tığımın üzerine ip alarak ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Modelimi çevirdim. 2 3 kenar trabzanlarımı yaptım ve ilk boşluğun içerisine 4 adet trabzan yapıyorum. 2 3 4 1 2 3 4 zincir çektim. 1 2 3 4 1 2 3 4 zincir çektim. 1 2 3 4 trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. 2 zincir çekerek yaptığım boşluğun içerisine 1 2 3 4 1 2 3 4 zincir çektim ve buradaki boşluğun içerisine 4 adet trabzan yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Sıramı tamamladım. Bu şekilde modelimiz oluştu. Bir üst sırada modelimizin yerlerini değiştireceğiz. Modelimiz şu ortadaki boşluğa gelecek. 1 2 3 zincir çektim ve bir üst sıraya çıkıyorum. 1 2 3 3 trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Buradaki boşluğa batıp bir tane trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Aynı boşluğun içerisine bir trabzan daha yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Bir sonraki boşluğun içerisine bir trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Aynı boşluğun içerisine bir trabzan daha yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Buradaki boşluğun içerisine trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Aynı boşluğun içerisine trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Boşluğun içerisine bir trabzan yaptım. 2 zincir çekip aynı boşluğun içine trabzan daha yaptım. 1 2 3 4. 4 zincir çektim. Boşluğun içerisine trabzan yaptım. 2 zincir çekip aynı zincirin içerisine bir tane daha ikili trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Boşluğun içerisine bir trabzan, 2 zincir çekip aynı zincirin içerisine bir tane daha ikili trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. 1 2 3 4 trabzan atladım. 5. trabzana batıp trabzan yaptım ve yanındaki iki trabzanın üzerine de trabzan yaparak sıramı tamamladım. 1 2 3 zincir çekip üst sıraya çıktım. 1 2 3 3 trabzan yaptıktan sonra 1 2 3 4 zincir çektim. Daha önce yaptığım şu iki zincir çekerek yaptığım boşluğun içerisine 1 2 3 4 adet ikili trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. 1 tekrar yapıyorum.
1 2 3 4 4 adet trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Bir sonraki boşluğun içerisine 1 2 3 4 adet ikili trabzan yaptım ve bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. İkinci modelim de oluşmuş oldu. 3 zincir çekerek bir üst sıraya geçiyorum. 1 2 3 modelimi çevirdim. 1 2 3 3 tane trabzan yaptım. 1 2 3, pardon, bir zincir fazla çektim. Bir iki zincir çekip en son battığım trabzana batarak bir yuva oluşturdum. 1 2 3 4 zincir çektim. Buradaki boşluğu atlayıp bir sonraki boşluğa battım. Bir trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Aynı boşluğun içerisine batarak tekrar bir trabzan yaptım. Bu sırada ilk yaptığımız sıranın tekrarı. 1 2 3 4 zincir çektim. Bir trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Aynı boşluğa batarak bir trabzan daha yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Bir trabzan, 2 zincir çekip aynı boşluğa bir trabzan daha yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Boşluğun içerisine bir trabzan, 2 zincir çekip aynı boşluğun içine bir trabzan daha yaptım. 1 2 3 4 zincir, boşluğun içine bir trabzan, 2 zincir çekip aynı boşluğun içerisine bir tane daha trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Boşluğun içerisine 4 zincir çekip buradaki ilk trabzana batıp bir trabzan yaptım. 1 2 2 zincir çekip Aynı trabzanın tepesine bir trabzan daha yaptım. Ve geri kalan iki trabzanı da batarak trabzan yaptıktan sonra sıramı tamamladım. 1 2 3 zincirle geri döndüm. Trabzanların tepesine batarak 3 tane ikili trabzan yaptım. Buradaki boşluğun içerisine 1 2 3 4 tane ikili trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Boşluğun içerisine 1 2 3 4 4 tane trabzan yaptım. 1 2 3 4 4 zincir çekip daha önce 2 zincir çekerek yaptığım boşluğun içerisine 4 adet ikili trabzan yaparak bu sıramı tamamlıyorum. 4 zincir, 4 trabzan. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet, sıramı tamamladım. Modelimiz kendini belli etti ve bu şekilde ilerliyor. Siz istediğiniz uzunlukta zincir çekerek başlayıp devam edebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.